İyi günler. TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için faydalı içeriklerimize ve teknik anlamda etkisi olacak makalelerimize devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi mobil cihazlarda kamera kalitesi oldukça önemli. Özellikle cihazların satış rakamlarını belirleyen önemli ölçülerden biri de kamera kalitesidir. Kamera kalitesine göre sıraladığımız zaman birçok markanın amiral gemisi cihazları bile birçok markanın amiral gemisi olmayan cihazları arasında kamera farkı ile geride kalabiliyor. Bu noktada Apple cihazlarda da kamera ile alakalı iyileştirmeler yapabilmeniz için bazı ayarlar var. Bunlardan bahsedeceğiz. Özellikle günümüzde işletmelerin Reels çektiği, Reels'larıyla markalarını tanıttığı ve bu Reels'lar ile müşteri bulduğu, para kazandığı dönemde kamera ayarları oldukça önemli. Özellikle dikey formatta videolar çekiyorsanız bu oldukça önemlidir. Aynı zamanda kamera temizliği, bakımı ve cihazınızın da kamera kalitesi oldukça önemlidir. Bu noktada eğer bir Apple cihaz kullanıyorsanız kamerası zaten iyi kalitede olacaktır. Özellikle on bir serisinden sonraki cihazlarda kamerada oldukça önemli iyileştirmeler var. Öncelikle kameraya tıkladığımız zaman bulunduğunuz menüde uzaklık ve yakınlık ayarları var. Bunlar sıfır nokta beşte bir nesneyi genişletip boyunu uzatabiliyor. Özellikle bu kamera kullanımı dış fotoğraf çekimlerinde oldukça etkili. Fakat normal şartlarda normal kullanım modunda bir x kullanım daha iyidir. Ve bunu kullanmanızı öneririm. Geniş açılı çekimlerde iki x ve üç x oldukça önemlidir. Güzel çekimler yapmak istiyorsanız portre modu da oldukça önemlidir. Işık ayarı da yapabiliyorsunuz. Yine yakınlık uzaklık ayarı da yapabiliyorsunuz. Onun dışında Reels videolarınızın daha kaliteli görünmesi için de öncelikle ayarlar kısmına girip kamera kısmına girip video kaydı kısmından bin seksen piksel H D altmış kare saniye seçmeniz gerekiyor ve H D R video ayarını kapatmanız gerekiyor. Bu çok önemlidir. Bunları yapmadığınız takdirde videolarınızın çıkışı oldukça kötü olacaktır ve kare hızı oldukça düşük olacaktır. Buna özen göstermeniz gerekiyor. Özellikle Reels videolarında bu ayarı yaparsanız hiçbir problem yaşamadan videonuzun kalitesini en üst düzeylere çıkarabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için videomuzu beğenip kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Ayrıca bize her türlü teknik konuda bilgi alabilmek için yüz on sekiz elli sekiz numaralı hattımız üzerinden ulaşabilirsiniz.